İsmim Arda Altınok. Arzum'un mali ve kurumsal işlerden sorumlu genel müdürüyüm. Arzum, Güney İthalat ismiyle bin dokuz yüz ellili yıllarda kurulmuş bir şirket. Çok eski bir şirket. İlk faaliyetlerine başladığı dönemde yurt dışından küçük ev aleti ithal edip Türkiye'de iç pazarda satış yapan bir şirketken bin dokuz yüz altmış altı yılında markalaşma yolculuğuna başlıyor ve Arzum ismiyle artık kendi markasıyla ürünlerini getirtip önce yurt içinde sonra da yurt dışında satmaya başlıyor. Şirketimizin ortaklık yapısı bugün itibariyle yüzde elli biri Kolbaşı ailesine ait, yüzde kırk dokuzu ise halka arz yoluyla yatırımcıya ihraç edilmiş durumda. Halka arzdan önceki on iki senelik dönem boyunca şirketimiz iki defa özel fonlarla ortaklık yapmış. Bu dönemde de yüzde elli birlik hisse payını e, korumayı hedef edinmiş. Halka arzdan sonra da ortaklık yapısında herhangi bir değişiklik olmadı. yüzde elli birini e, tutmaya devam ediyor şirketimizin hisselerinin Kolbaşı ailesi. bin dokuz yüz altmış altı yılında kurulmuş bir marka, ellili yıllarda kurulmuş bir şirket, altmış altı yılında markalaşan bir şirket. E, bu sene markamızın elli yedinci yılını kutluyoruz. elli yedi yıldır Türkiye'de çok aktif e, faaliyet gösteren bir şirket ve marka olmamızdan dolayı Türkiye'de çok yüksek bir bilinirliğe sahibiz. Türkiye'de yaşayan hemen hemen herkesin Arzum nedir dendiğinde doğru cevap verdiği bir markayız. Bugünkü hedefimiz bunu yurt dışına yayabilmek, genişletebilmek. Arzum markasının Türkiye'de olduğu gibi dünyada da tanınır, bilinir hale getirmek şu anki en büyük misyon, hedef ve aynı zamanda da hayallerimizden bir tanesi. Şirketimizin kurumsallaşma yolculuğu çok örnek gösterilebilecek yolculuklardan bir tanesi. iki binli yılların başlarında bir aile şirketi olarak faaliyetlerine devam eden şirketimiz çok vizyoner bir kararla yüzde kırk dokuzunu bir özel fona e, satmak suretiyle bir ortaklığa giriyor. Burada bir uluslararası fonla ortaklık yapılıyor. Bu şirketi aile şirketinden kurumsal bir şirkete doğru dönüştürmeye başlıyor. Yaklaşık beş senelik ortaklığın sonunda ikinci bir özel fonla bu sefer bir başka ortaklık yapılıyor. Türkiye'de iki farklı özel fon ortaklığı yapabilen çok nadir şirketlerden biri olduğumuzu biliyoruz. Her iki fondan da çok şey öğreniliyor kurumsallaşma yolculuğunda. Toplamda iki fonla yapılan ortaklığın süresi on iki sene. on iki sene şirketin e, çehresini değiştiriyor. E, kurumsal yönetim anlayışını değiştiriyor. Ve bu yolculuk, on iki yıllık yolculuğun, ortaklık yolculuğunun sonunda e, halka E, açılmaya hazır hale geliyor şirket. E, iki bin yirmi yılının Aralık ayında halka arz yolculuğu bu sefer başlamış oluyor. E, hisselerimize gelen elli üç kat fazla taleple müthiş bir teveccühle halka arzı tamamlıyoruz. Ve iki bin yirmi yılının Aralık ayından beri de halka açık bir şirket olarak çalışıyoruz. Tıpkı özel fonlardan on iki yıl boyunca öğrendiklerimiz gibi halka arza geçtikten sonra yatırımcılarımızdan, e, regülatörlerden, borsadan, kısacası halka arzın getirdiği tüm paydaşlardan çok şey öğrendik, öğrenmeye de devam ediyoruz. Kurumsallaşma yolculuğumuzu katmerleyen, güçlendiren çok önemli bir unsur olarak e, hayatımıza girdiğini söyleyebilirim. Bizim bu sene e, her zamankinden daha da önemsediğimiz bir ve öne çıkardığımız bir konumuz var, o da karlılık. Enflasyonun daha yüksek olduğu ortamda e, büyümeden ziyade karlılığın daha önemli olduğunun farkındayız. E, vadeler, e, nakit akış yönetiminin zorlukları gibi sebeplerle yüksek karlılıkla e, ticaretinizi yapmadığınızda enflasyon karşısında zarara uğrayabiliyorsunuz. Bu e, refleks ve disiplinle iki bin yirmi üç yılına başladık. Devam ettik. Bu da bizim karlılık rasyolarımıza e, yansıdı. Net karımızı e, yüzde yüz yetmiş dokuz oranında arttırarak yüz on dokuz milyona geldik. Bir önceki yılın aynı dönemine göre karlılık olarak e, çok başarılı olduğumuz ama aynı zamanda büyümeyi de sağlayabildiğimiz bir yıl oldu. Az önce de söylediğim gibi zaten şirketin ana mottosu sürdürülebilir büyüme. Sürdürülebilir büyüme de karlılıktan geçiyor. Sadece şirketi büyütmek değil, şirketi kar ettirerek, karını arttırarak, karını maksimize ederek büyütmekten geçiyor. Bu da zaten hem şirketin ana ortağı olan Kolbaşı ailesine hem de halka arz nedeniyle bize ortak olmuş olan diğer yatırımcılarımıza olan sorumluluklarımızı da yerine getirmemizi kolaylaştıran bir unsur. Ne kadar çok kar edersek bütün paydaşlarımız o kadar fazla faydalanırlar. Daha çok temettü öderiz. Şirketin sürdürülebilirliğini daha mümkün hale getiririz. Daha az borçlanırız. Her şeyi daha iyi yaparız diye özetleyebilirim. Bizim için en dikkat edilmesi gereken konu nakit akış yönetimi. Çünkü biz iş modelimiz gereği şirketimiz büyüdükçe işletme sermayesi ihtiyacı duyan bir şirketiz. İşletme sermayesi ihtiyacını da e, tabii ki e, finansmana erişimle e, sağlıyoruz. E, elli beş senedir, elli yedi senedir e, işletme sermayesi ihtiyacı doğdukça e, bunun finansmanını sağlamakta zorlanmamış bir şirketiz. Son dönemde başvurduğumuz enstrümanlarda bazı değişiklikler oldu. Banka kredileri ağırlıklı çalışırken para piyasalarından çıkıp biraz sermaye piyasalarında finansman aramaya başladık. Bu konuda da yine halka açık bir şirket olmanın büyük bir faydasını gördük diye düşünüyorum. Bugüne kadar yaptığımız bütün tahvil, özel tahvil ihraçlarında çok ciddi talep geldi e, ürünlerimize. Dolayısıyla finansmanda bugüne kadar herhangi bir şekilde zorluk yaşamadık.
Merhabalar, öncelikle size şirketimizin misyonundan ve vizyonundan bahsetmek isterim. Misyonumuz inovatif ve teknolojik ürünlerimizle her haneye girmeyi hedefleyen marka olmak. Vizyonumuza geldiğimiz zamansa paydaşlarımıza, ekosistemimize en çok değer yaratan marka olmayı hedefliyoruz. Şirketimizin üç ve beş yıllık planlarla yönetiyoruz. Bu üç ve beş yıllık planlara geldiğinde bunu ikiye ayırmak gerekiyor. Bunların yurt içi ve yurt dışı diye iki ayrı bölümü var. Yurt içinde olan, Türkiye'de olan planlarımız, öncelikle bulunduğumuz pazarda pazar liderliklerimizi korumak, aynı zamanda da kategori bazında yeni pazar liderlikleri elde ederek şirketin büyümesine katkı sağlamak. Yurt dışına geldiğimizde, yurt dışında global marka olma hedefimiz öncelikli stratejik hedeflerimiz arasında yer alıyor. Bunun için şu anda Almanya'da bir şirketimiz var, Almanya'da çalışanlarımız var ve bir depomuz var. Avrupa faaliyetlerimizi bu depo ve şirket üzerinden yönetiyoruz. Aynı zamanda Amerika'da yakın vadede bir şirket kurduk. Amerika'ya da distribütörden Arzum'un direkt satış modeline geçiyoruz. Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da büyümeye devam ediyoruz. Ve diğer kıtalarda da fırsatları arıyor olacağız bu dönemde. Bu beş yıllık planın içerisinde yeni olan Kuzey Avrupa bölgesi. Kuzey Avrupa bölgesine de giriş yaptık. Aynı zamanda yurt dışı operasyonlarımızı büyüteceğimiz stratejimizdeki ana kanallardan bir tanesi de e-ticaret. E-ticaret faaliyetleri için yeni bir yapılanma kurduk ve buradaki e-ticaret faaliyetlerimizi arttırmaya başladık. İlk örneği olarak da geçen yılın ilk üç ayına göre bu yılın ilk üç ayında e-ticaret gelirlerimizi iki katına çıkartmayı başardık bu operasyonumuzda. Aynı zamanda buradaki altyapılarımızı da tamamlamış olduk. Şirketimizin güçlü özelliklerinden bahsetmek isterim. En güçlü özelliklerinden biri çevik yapımız, çoklu e, satış kanallarımız, hızlı hareket etme kabiliyetimiz. E, elektrikli ev aletleri pazarında tüketici talepleri, bunun en güzel örneği pandemide yaşadık, çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Bu pandemi döneminde yaşadığımız değişimleri şirketimizin ürün gamına çok hızlı adapte ettik. Şu anda da pandemi sonrasında Bu değişikliklerin bir kısmı devam ediyor, bir takım değişimler oluyor. Bunların en güzel örneğini işte robot süpürge dediğimiz, air fry dediğimiz ürünlerde görebiliyoruz. Bu kategorilerde çok hızlı hareket ederek pazar payımızı korumaya ve arttırmaya devam ediyoruz. Bu bizim e, hızlı hareket etme kabiliyetimiz, güçlü özelliklerimizden biri. Aynı zamanda dayanıklı iş modelimiz sayesinde hem karlılığımızı koruyoruz hem de sürdürülebilir bir iş modeliyle Arzum'un önümüzdeki yıllardaki hedeflerine ulaşması için gerekli çalışmaları tamamlamış oluyoruz. Burada baktığımızda sektörel olarak ne tür risklerimiz var dediğimizde elektrikli ev aletlerinde, ya şunu söyleyebilirim öncelikle, elektrikli ev aletlerinde benim yirmi ikinci senem ee, bir takım ekonomik krizler yaşandı. Bu ekonomik krizlerden en az etkilenen pazarlardan bir tanesi oldu elektrikli ev aletleri pazarı. Ya çok kısa sürede buradaki dalgalanmayı atlattı ya da minimum düzeyde etkilendi diyebilirim. O yüzden risk anlamında iç pazarda çok büyük riskler veya hareketler beklemiyoruz. Ama yine özellikle yurt dışında regülasyonlar, bu yeni sürdürülebilirlikle ilgili kanunlar, yasalar yakın takip edilmesi gereken konular. Bir diğeri çalıştığımız bölgelerde, özellikle Orta Doğu, Kuzey Afrika bölgelerdeki politik değişimler, ülkelerdeki politik değişimler, bunlar bizim risklerimizi oluşturuyor. Bunlar yakın takip edilmesi gereken konular. Biz de bu konuları yakından takip ediyoruz. Bu tip kanallardaki, bu tip bölgelerdeki ve ülkelerdeki değişimleri takip ederek riskimizi minimize etmeye çalışıyoruz. Fırsatlara gelindiğinde az önce bahsettiğim gibi bizim elektrikli ev aletleri pazarında e, inovasyon e, ve teknoloji çok hızlı karşılık buluyor. Pazardaki inovatif ürünler pazarı büyütür hale geliyor.
Yatırım planlarımızı stratejik önceliklerimize göre şekillendiriyoruz. Özellikle yurt dışı global büyüme hedeflerimiz çerçevesinde bütün yatırımlarımızı yurt dışı odağında planlayarak devam ettiriyoruz. Bu yıl özellikle Amerika şirketimizi fizibilite çalışmalarımızı tamamladıktan sonra kurduk ve altyapı çalışmaları konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Depolama, dağıtım operasyonlarımızı şekillendirerek Amerika şirketini aktif bir hale getirme planlarımız var. Yine aynı şekilde Çin şirketimizi de kurduk. Uzun yıllardır Hong Kong'da bulunan Arzum Asya Pasifik şirketimize ek olarak Çin'de Şangay'da ikinci bir şirketimizi daha kurduk. Altyapı çalışmaları yine aynı şekilde devam ediyor. Bu çalışmalara ek olarak Almanya'da bulunan, e, Münih'te bulunan şirketimizin depolama ve dağıtım aktivitelerine ek olarak bir de satış sonrası hizmetler konusunda çalışmalarımızı tamamladık ve bu taraftaki yatırımlarımıza devam edeceğiz. Özetle Türkiye'de başarılı bir şekilde sürdürdüğümüz iş modelimizi yurt dışında da diğer ülkelerde çoklamak bizim en önemli hedeflerimizden bir tanesi yatırım tarafında. Bununla beraber altyapı konusu çok ciddi öneme sahip global büyüme tarafında.
E R P yatırımları ve yazılım yatırımlarına çok önem veriyoruz. Bu yıl S A P geçişimizi tamamlamak üzereyiz. Projemiz gayet iyi gidiyor. O, o projenin tamamlanması akabinde de tüm diğer iş uygulamalarımızı entegre bir şekilde kullanacağımız bir yapıyı ortaya koymuş olacağız. Yazılım yatırımlarına ek olarak altyapı yatırımlarının internet ve güvenlik tarafında da tamamlanması bizim için çok kritik. Global büyümeyi destekleyecek şekilde tüm dijital dönüşüm yatırımlarımızı da adım adım tamamlamaya devam ediyoruz. Değişen müşteri ihtiyaçları ve son trendleri göz önünde bulundurarak ürünlerimizi en doğru şekilde kararlaştırıp hızlı olarak da müşterimize sunmak çok önemli. Bu sebeple de hızımızı arttırabilmek için şirket içerisinde yaptığımız yeni süreçlerle ve teknoloji yatırımlarıyla ürünlerimizi en hızlı şekilde tüketicimizle buluşturmayı hedefliyoruz. Ar-Ge ekibimiz şimdiye kadar sadece Ar-Ge projelerinin yönetiminden sorumluydu Arzum'da. Bu yıl itibariyle Ar-Ge ekibimizi artık proje yönetim ofisi olarak değerlendiriyoruz ve Arzum içerisinde geliştirdiğimiz tüm projelerin, tüm ürün projelerinin Ar-Ge ekibi tarafından yönetilmesine başladık. İlk altı ayda çok olumlu sonuçlar elde ettiğimizi gördüğümüz için bundan sonra da bu çalışmaya devam ediyor olacağız. Bizim stratejik farklılığımız ise iş modelimiz. Ürünlerimizi iş ortaklarımızla, tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Aynı zamanda üretim konusunda da iş ortaklarımızdan destek alıyoruz. Arzum olarak ürün geliştirme, ürün tasarımı ve pazarlamaya odaklanıyoruz. Kendi ana iş kolumuz dışındaki tüm konuları outsource ederek ana iş kolumuza odaklanıyor ve tüketicimizle en doğru ürünü en doğru zamanda, en doğru fiyatla buluşturmaya çalışıyoruz.